Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda domino yaptık ve devireceğiz onu. Şimdi gördüğünüz gibi basacağım. Aa, şimdi arkadaşlar bir tane yaptım. Diğerine geçeceğim ve diğerine geçmeden önce beş like gelmesi gelirse çok mutlu olacağım arkadaşlar. Şimdi diğer videoya geçelim.
Hadi.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yaptım. Aralara şöyle bir şeyler yaptım. Ve sonra küçük kule yaptım. Bundan sonrakini full kule yapacağım arkadaşlar. Büyüteceğim. Devrilirse. Bakın şimdi. Bak gidecek çek. Tamam mı? Şuradan çeksene. Hepsi görünsün. Tam oradan bak. Köşeden. Heh, tamam. Bak şimdi. Arkadaşlar bitti. Şimdi bir sonrakine geçeceğiz.
Mesela yani.
Oğlum yamuk. Şimdi arkadaşlar hepsini göster bak.
Görüyorsunuz. Heh, şimdi durdu.
Olabilir.
<laughs>
Olsun arkadaşlar. Biliyordum çünkü çok sıkıştırma yaptım. Olmayabilir bazen her şey. İşte şimdi üzgünüm yani. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.